Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir üç boyutlu modelin yapımını anlatacağım. Böyle kendimce uyarladım. Yapımı kolay, herkesin yapabileceği tarzda bir üç boyutlu modelim olacak. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinize, bohçalarınıza koyun arkadaşlar bu güzel modelimi. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Evet, modelimin ilk aşamasına başlayalım arkadaşlar. Ara yolu böyle kuyumcu kafesi olacak. Şu şekilde dallar yapacağım. Şurasına çiçeğimizi yapacağız. Zürafamı yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi bu arada üç altı tane kuyumcu kafesi yaptım ben. Sizler sayısını artırabilirsiniz. Şimdi yedinci kuyumcu kafesimi yapıyorum. İpimi üzerine alıyorum. Şu tarafa doğru çekiyorum ipimi. Şimdi aynı boyutta iki tane kiprik yapalım. İki tane kiprimi hazırladım buraya. Şimdi buraya bir tık büyük kipriğimizi de yapalım. Şu boyutta. Şimdi bunu ilk zürafamın içine iniyorum. Tabi inerken şöyle ayarını önce yapalım. Çok da çekiştirmeyelim. Şimdi buraya yine kuyumcu kafesi yapacağız. Arada bir tane olacak. Hepsi bir arada gidecek arkadaşlar. Şimdi ikinci kuyumcu kafesimi yine yaptım. Şöyle.
Bu ipimi şuraya alıyorum. Şuradaki ayarını yaparak hemen buraya bir tane kiprik yapalım. Buraya bir tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi kipriğimin üzerine ipimi şöyle alıyorum. Şu geriye aldığım yere, şuraya birazcık bol aldım orayı. Buraya beş tane aynı boyutta kiprik yapalım. Şöyle küçük olsun kipriklerimiz, çok da büyük olmasın. Çiçeklerimizin küçük olması için. Evet, buraya şimdi beş tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi ipimi şuraya geri iniyorum. Tabi ayarını yaparak şu şekilde şöyle yapıp ondan sonra ipimi sıkıca çektim. Buraya bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi yine buraya geliyoruz. Hiç ip kesintisi olmadan hepsini ara yolunu hepsi bir arada gidecek. Yine buraya iki tane kipriğimizi yapıyorum. Buraya kipriğimi yaptım. Yine şu ilk zürafamın içine tekrardan şöyle iniyoruz. Şimdi yine kuyumcu kafesiyle ilerliyoruz arkadaşlar. Hiç boşluk bırakmadan. Evet. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimin tamamı böyle olacak. Böyle herkesin yapabileceği tarzda en kolayından üç boyutlu model, hepsi bir arada giden.
Hemen şimdi sarı rengimle başlıyoruz. Kipriklerimin içine bu sarı rengimle bu boyutta kiprik yapacağız. Her kipriğimin içine bir tane kiprik. Aynı bu şekilde başa kadar geleceğiz arkadaşlar. beş tane kipriğim olacak yine. Evet. Bu şekilde hazırladım. Sarı rengimle şu an işim bitti. Hemen mor ipimi alıyorum arkadaşlar. İlk yaptığım kipriğimin dip kısmına ipimizi tutturuyorum. Hemen şuraya ipimi tutturalım. Kiprimin üzerine ipimi aldım. Buraya dört tane kiprik yapacağız aynı boyutta. Hemen bir tane daha yapıyorum. dört tane olacak. Evet, bu kiprimin içine böyle dört tane kipriğimi yaptım arkadaşlar. Hemen geçiş yaptığım yerlere iniş yapıyorum. Şöyle şu arasına geçtim. Şimdi ipimi tekrardan bu kiprimin üzerine alıyorum. Yine aynı şekilde buraya da dört tane kiprik yapacağız. Yine aynı şekilde şu arasına batıyorum. Hemen üçüncü kiprime de battım.
Bu şekilde başa kadar geleceğiz. Şuraya inerken arkadaşlar ipimizin şöyle ayarını önce yapalım. Sonra iyice sıkı çekelim. Son bir tane kaldı. Onu da hemen yapalım arkadaşlar. Burası bu şekilde oldu. Aynı böyle bir modelde olabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben bunu üç boyutluya çevireceğim. Şu ipimi önce alayım. Şimdi bu ipimi şu yeşil kısmına yine iniyorum. Bu şekilde indim arkadaşlar. Şimdi bu e, bu şekilde çiçeğimi önce ütüsünü yapıp sonra da e, üç boyutluya çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an benimki düzgün olduğu için ütüye gerek yok. Ama sizler e, benim düzgün olmuyor neden böyle derseniz önce ütüsünü yapın, sonra bu şekilde üç boyutluya çevirin. Şimdi bunu şöyle oyam şöyleyken şu şekilde karşılıklı denk getireceğiz. Tam yeşil kısmı ile bakın şu şekilde Buraya çift düğümle tutturalım. Bakın en kolayından üç boyutlu çiçeğim oldu arkadaşlar. Şimdi bu ipimi de şöyle alıyorum. Tekrardan geri alıyorum. Aralardan geçirip sonra ipimi dip kısmından kestim. Bu şekilde arkadaşlar, bakın bu şekilde hiç de bozulma olmaz. Şöyle avucumun içinde tuttuğum halde hiç çiçeklerim bozulmadı. Hemen yeşil kısmını da yapalım. Hemen yeşil kısmını da yapalım arkadaşlar. Kirpiklerimizin üzerine ufak pıtırcıklar atacağız. Siz dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben size fikir amaçlı bu şekilde yaptım yine. İşimi zora koymayayım diyorsanız yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Modelimin tamamının hepsi bu şekilde arkadaşlar.
Ee, çiçeklerimi şu şekilde tutup hafif üzerinden çakmak ütüsüyle geçebilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde tabii ki. Şöyle hafif tutabilirsiniz üzerine. Ya da önceki söylediğim gibi çiçeğimizi üç boyutluya çevirmeden ütüsünü yapabilirsiniz. Evet, bugünkü modelimin tamamı bu şekilde. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat kısmıyla bu güzel modelimin geleyim. Modelimin sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek çalıştım. Sizler de yapın, deneyin. Bu güzel modelimi bohçalarınıza, çeyizlerinize koyun arkadaşlar. Böyle üç boyutlu en kolayından model oldu. Şöyle de bakalım duruşuna. Şöyle. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Bu şekilde, bu sıklıkta en az bin T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre, işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size fikir amaçlı söylüyorum bu fiyatları. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.